Merhaba sevgili dinleyici. Bugün yine çok ilgi çekici bir konumuz var. Elimizdeki materyaller, kaynaklar zihnimizin bedenimiz üzerindeki o inanılmaz gücüne odaklanıyor.
Merhabalar. Evet, gerçekten de büyüleyici bir konu.
Yani düşüncelerimiz sağlığımızı nasıl etkiliyor, nasıl şekillendiriyor? Hatta daha da iddialı bir soru, iyileşmeyi tetikleyebilir mi? Gelin bu konuyu şöyle bir masaya yatıralım, birlikte derinlemesine konuşalım.
Kesinlikle. Elimizdeki notlar, araştırmalar hep şunu gösteriyor. Düşünceler dediğimiz şeyler sadece böyle havada uçuşan soyut fikirler değil. Aksine bedenimizde çok somut, ölçülebilir kimyasal ve nörolojik tepkiler başlatıyorlar. Yani zihin ve beden arasındaki bu ilişki, bu dans diyelim, bizim genellikle tahmin ettiğimizden çok daha karmaşık, çok daha güçlü bir bağ aslında.
Peki, o zaman ilk akla gelen soruyla başlayalım. Notlarda da öne çıkan temel bir fikir bu. Eğer düşüncelerimiz bizi hasta edebiliyorsa, o zaman tam tersi de mümkün mü? Yani bizi iyileştirebilir mi?
İşte kilit soru bu. Şöyle düşünelim isterseniz, geçmişte yaşadığınız olumsuz bir deneyimi hatırlayın. Ya da gelecekle ilgili endişe verici bir senaryo kurun kafanızda. En kötüsünü hayal edin.
Evet.
Daha o olay olmadan sadece onu düşünürken bile beden ne yapıyor? Kalp atışı hızlanıyor, belki avuçlar terliyor, mideye kramp giriyor. Yani beden o an sanki gerçekten yaşanıyormuş gibi bir stres tepkisi veriyor. Stres hormonları salgılanıyor.
Sadece düşünceyle, korkunç bir trafik kazası hayal ettiğimde bile fiziksel olarak gerildiğimi hissediyorum mesela.
Aynen öyle. Sadece bir düşünceyle, soyut bir fikirle fiziksel bir stres tepkisi yaratabiliyoruz. Bakın bu çok önemli bir nokta. Tehdit gerçek olmasa bile bedenimiz onu gerçekmiş gibi algılıyor.
Bu inanılmaz bir şey aslında. Yani beynimiz gerçekle hayali ayırt edemiyor mu bu durumda?
Tehlike söz konusu olduğunda evet, pek ayırt edemiyor diyebiliriz. Geçmişteki bir travmayı tekrar tekrar düşünmek ya da gelecekteki bir felaketi sürekli beklemek, bedeni sürekli bir alarm durumunda tutuyor, sürekli savaş ya da kaç modunda.
Peki bu durum nereye varıyor yani? Sürekli stres altında olmak ne demek beden için?
İşte burada materyallerde duygusal bağımlılık olarak adlandırılan ilginç bir kavram karşımıza çıkıyor. Şöyle ki, sürekli tekrar eden güçlü duygular, mesela kronik bir endişe, öfke, hayal kırıklığı ya da kendini yetersiz hissetme hali.
Evet, hepimizin zaman zaman yaşadığı şeyler.
Tabii ama bunlar kronikleştiğinde, sürekli hale geldiğinde adeta bedenin kimyasal bir imzası, bir hafızası haline geliyor. Beden, o duyguya eşlik eden kimyasal kokteyle, kortizol gibi stres hormonlarına mesela o kadar alışıyor ki.
Alışıyor mu?
Kötü bir şeye nasıl alışılır ki?
Şöyle düşünün, beden için tanıdık olan, aşina olunan durum bir nevi normal hale geliyor. Bilinçaltı düzeyde farkında olmadan beden bu kimyasal durumu yeniden yaratacak koşulları, düşünceleri, hatta olayları aramaya başlıyor.
Bir dakika. Yani beden o stresli, mutsuz kimyasal ortama geri dönmek için adeta bahane mi arıyor? Sevmediğimiz bir duyguya bile bağımlı olabilir miyiz? Bu çok ironik geldi.
Kulağa ironik geliyor, evet, ama biyolojik olarak bir mantığı var. Beden homeostazı, yani iç dengeyi korumaya çalışır. Ama bu denge bazen sağlıksız bir kimyasal durumda da kurulabilir. Yani bildiği, tanıdığı kimyasal duruma dönmek istiyor.
Mesela sürekli trafikte sinirlenen biri belki de farkında olmadan hep trafiğin yoğun olduğu saatlerde yola çıkıyor olabilir mi? Ya da sürekli eleştirilen biri eleştirileceği ortamlara çekiliyor olabilir mi bilinçsizce?
Çok güzel örnekler, tam olarak bu. Ya da sürekli geçmişteki bir haksızlığı düşünüp öfkelenmek. O öfke kimyasalları bedene tanıdık geliyor ve zihin sürekli o anıyı geri çağırıyor. İşte bu bir tür duygusal bağımlılık. Sevmediğimiz bir hayata bile kimyasal olarak bağlanabiliyoruz.
Peki bunun uzun vadeli sonuçları ne oluyor? Sürekli bu stres kimyasallarıyla yaşamak?
İşte işin tehlikeli kısmı da burası. Kaynaklarda belirtildiği gibi bu sürekli stres hali uzun vadede bazı genetik düğmelere basıyor sanki. Yani bazı genlerin ifadesini değiştiriyor, kimi genleri daha aktif hale getiriyor, kimilerini baskılıyor.
Genlerimizi mi etkiliyor yani düşüncelerimiz ve duygularımız? Bu çok ciddi bir iddia.
Evet, epigenetik dediğimiz alan tam da bunu inceliyor. Genetik kodumuz büyük ölçüde sabit ama hangi genlerin ne zaman açılacağı veya kapanacağı çevresel faktörlere, yaşam tarzımıza ve evet, düşünce ve duygularımıza bağlı olabiliyor. Sürekli stres altında olan bir beden, kendini onarma, yenileme, bağışıklık sistemini güçlü tutma gibi fonksiyonlara yeterince enerji ayıramıyor.
Yani sürekli savaş ya da kaç modunda olunca tamirata zaman kalmıyor diyorsunuz.
Aynen öyle. Enerji hayatta kalmaya harcanıyor, iyileşmeye değil. Ve bu durum zamanla kronik hastalıklara zemin hazırlayabiliyor. Yüksek tansiyon, kalp sorunları, bağışıklık sistemi zayıflıkları, sindirim problemleri, liste uzayıp gidiyor.
Peki tamam, tablo biraz karanlık göründü ama buradan bir çıkış yolu olmalı değil mi? Bu kısır döngüyü nasıl kırabiliriz?
Elbette var. İşte burada kalp ve beyin koheransı, yani uyumu dediğimiz kavram devreye giriyor. Notlarımız bu noktada çok umut verici bilgiler sunuyor. Fikir şu: stresi ve o alıştığımız olumsuz duyguları bilinçli bir çabayla, isteyerek, olumlu, yüksek frekanslı diyebileceğimiz duygularla değiştirmek.
Yüksek frekanslı duygular ne gibi mesela?
Şükran, takdir, sevgi, şefkat, nezaket, neşe gibi. Hani içimizi ısıtan, bizi genişleten, iyi hissettiren duygular. Bunlar sadece hoş hisler değil, aynı zamanda farklı bir kimyasal ve nörolojik imza yaratıyorlar bedende.
Yani bilinçli olarak şükretmeye çalışmak, birine içten bir teşekkür etmek ya da sadece güzel bir anı hatırlayıp o hissi yaşamak gibi mi?
Tam olarak. Bu aktif bir zihin ve duygu yönetimi pratiği aslında. Sadece düşünmek değil, o duyguyu hissetmek önemli. Kalbimize odaklanarak bu duyguları çağırmak.
Bunun fizyolojik bir etkisi var mı peki? Kanıtlanmış bir şey mi bu?
Evet, var. Hatta çok çarpıcı bir çalışmadan bahsediliyor notlarda. Katılımcılardan günde sadece birkaç defa 10-15 dakika boyunca kalplerine odaklanıp bilinçli olarak şükran, takdir gibi duyguları hissetmeleri isteniyor.
10-15 dakika. Çok uzun bir süre değil.
Değil, evet. Ve sonuç inanılmaz. Sadece 3 gün içinde bu pratiği yapan katılımcıların bağışıklık sistemimizin ön cephe savunucularından biri olan immün globulin A, IgA seviyelerinde ortalama %50'lik bir artış gözlemlenmiş.
%50 mi? 3 günde. Bu inanılmaz. Sadece iyi hissetmeye çalışarak bağışıklık sistemimizi bu kadar güçlendirebiliyoruz yani.
Aynen öyle. Bu, duygularımızın sadece anlık ruh halimizi değil, anlık kimyamızı ve hatta bağışıklık fonksiyonumuzu ne kadar hızlı ve güçlü bir şekilde değiştirebildiğinin çok somut bir kanıtı. Beden, kelimenin tam anlamıyla güvendeyim, her şey yolunda, kaynaklar bol, rahatlayabilirim mesajını alıyor.
Yani o savaş ya da kaç modundan çıkıp dinlen ve sindir ya da onarım ve yenilenme moduna geçiyor.
Kesinlikle. Beden güvende ve besleyici bir ortamda olduğuna ikna oluyor ve iyileşme mekanizmaları devreye giriyor. İşte bu değişim ve dönüşüm sürecinde meditasyon da çok kilit bir araç olarak karşımıza çıkıyor.
Meditasyon denince akla genelde böyle sakinleşmek, rahatlamak geliyor ama sizin anlattığınız daha farklı bir şey sanki.
Evet, buradaki amaç sadece geçici bir rahatlama sağlamak değil. Elbette rahatlama da bir yan ürün ama asıl hedef, materyallerin de güçlü bir şekilde vurguladığı gibi kalıcı bir dönüşüm yaratmak, kendimizi değiştirmek.
Kendimizi değiştirmek derken nasıl yani?
Şöyle, nasıl düşündüğümüzü, olaylara nasıl tepki verdiğimizi, alışkanlıklarımızı, temel inançlarımızı, yani kısacası nasıl hissettiğimizi değiştirerek aslında kim olduğumuzu, kişiliğimizi yeniden yaratıyoruz. Kişilik dediğimiz şey büyük ölçüde düşünce, davranış ve duygu kalıplarımızdan oluşuyor.
Peki meditasyon bu köklü gelişimi nasıl sağlıyor? Sadece oturup gözlerimizi kapatmak nasıl kişiliğimizi değiştirebilir ki?
Meditasyon aslında bir içe dönüş ve farkındalık alanı yaratıyor.
O otomatik pilota bağlamış, sürekli tekrar eden eski düşünce ve davranış kalıplarını, hani o kökleşmiş inançlarımızı, korkularımızı, bizi sabote eden alışkanlıklarımızı önce bir fark etmemizi sağlıyor. Aa, ben yine aynı şeyi düşünüyorum ya da yine aynı tepkiyi verdim gibi.
Farkındalık yani, ilk adım.
Kesinlikle. Fark ettikten sonra onları bilinçli olarak durdurma, o otomatik tepkiyi vermeme şansı doğuyor. Meditasyon sırasında zihin sakinleşince bu kalıpları daha net görebiliyoruz. Ama iş burada bitmiyor.
Devamı nasıl geliyor?
İkinci ve belki de daha önemli kısmı zihinsel prova. Yani olmak istediğimiz yeni kişiyi, yaşamak istediğimiz yeni geleceği, vermek istediğimiz yeni tepkileri zihnimizde tekrar tekrar canlandırmak, prova etmek.
Geleceği prova etmek mi? Nasıl yani?
Mesela daha sabırlı biri olmak istiyorsam beni tetikleyen bir durumda sakin kaldığımı mı hayal edeceğim?
Aynen öyle. Sadece hayal etmekle kalmayıp o sakinliği hissetmek gerekiyor. O yeni davranışın, yeni tepkinin duygusunu bedene yaşatmak. Ya da diyelim ki daha özgüvenli olmak istiyorsunuz. Meditasyonda kendinizi özgüvenli duruşunuzla, konuşmanızla, hislerinizle canlandırıyorsunuz. Bunu tekrar tekrar yapınca...
Ne oluyor tekrar tekrar yapınca? Beyinde yeni sinir ağları örülmeye başlıyor. Nöroplastisite dediğimiz şey bu. Beyin o yeni düşünceyi, davranışı, hissi öğreniyor ve daha da önemlisi beden de bu yeni duruma uygun kimyasalları salgılamayı öğreniyor. Yani bilgi sadece zihinsel bir fikir olmaktan çıkıp deneyim yoluyla bedene işliyor. Beden kimyasal olarak değişmeye başlıyor.
Vay canına! Yani beden zihinsel provayla gelecekteki bir olayı sanki şimdiden yaşamış gibi mi oluyor?
Bir nevi evet. Beden o yeni duygunun kimyasal karşılığını öğreniyor. Beyin ve beden artık aynı hizada çalışmaya başlıyor. Yeni bir gelecek için hazırlanıyorlar. Artık geçmişin programlarıyla değil, geleceğin vizyonuyla hareket etmeye başlıyorlar.
Anlıyorum. Sadece düşünmek yetmiyor. O yeni hali tüm benliğimizle hissetmek ve zihinde tekrar tekrar yaşamak gerekiyor anladığım kadarıyla. Peki bu tür bir içsel değişimin, hani bu meditasyon ve zihinsel provayla sağlanan dönüşümün fiziksel, somut sonuçları oluyor mu gerçekten? Notlarda buna dair örnekler, vakalar var mı?
Evet, evet. Hem de çok çarpıcı örnekler ve vakalar anlatılıyor. Ciddi sağlık sorunları yaşayan insanların bu tür içsel çalışmalarla düşüncelerini, duygularını değiştirerek, meditasyon yaparak beklenmedik iyileşmeler gösterdiği durumlar var.
Ne gibi mesela? Verebileceğiniz spesifik örnekler var mı? İsim vermeden tabii.
Tabii, mesela kronik ağrıları olan birinin ağrılarının önemli ölçüde azalması veya tamamen geçmesi ya da teşhisi konmuş bir hastalığın gerilediğine dair tıbbi bulgular Depresyonun, anksiyetenin üstesinden gelme hikayeleri. Bunlar sadece psikolojik değil, biyolojik değişimleri de içeriyor çoğu zaman.
Bu gerçekten umut verici. Peki bu yolculukta tek başına olmak mı daha etkili yoksa başkalarıyla birlikte olmak mı?
İşte bu da çok ilginç bir bulgu. Materyaller bu kişisel değişim ve iyileşme yolculuğunda yalnız olmamanın, benzer hedeflere sahip bir toplulukla, bir grupla birlikte hareket etmenin süreci müthiş hızlandırdığını belirtiyor.
Topluluğun gücü yani. Neden böyle oluyor peki? İnsanlar birbirini mi motive ediyor sadece?
Motivasyon elbette önemli ama daha derin bir etkisi var gibi görünüyor. Birincisi, başkalarının başarılarını görmek, eğer o yapabildiyse ben de yapabilirim inancını inanılmaz derecede güçlendiriyor. Umut artıyor. İnanç, iyileşme sürecinde çok kritik bir faktör.
Evet, birinin başardığını görmek insana cesaret verir.
İkincisi, paylaşılan niyet ve enerji. Bir grup insan aynı hedefe odaklandığında, aynı olumlu duyguları birlikte hissettiğinde ortaya çıkan kolektif bir enerji alanı oluşuyor sanki. Bu da bireysel değişimi destekliyor ve kolaylaştırıyor. Hatta ayna nöronlar dediğimiz mekanizmalarla birbirimizin duygusal ve fizyolojik durumlarını etkiliyor olabiliriz.
Kolektif enerji. Bu kulağa biraz soyut geliyor ama biyolojik bir karşılığı var mı bunun?
Şaşırtıcı derecede evet. Çok ilginç bulgular var bu konuda. Örneğin, bu tür konulara odaklanan bazı yoğun atölye çalışmaları yapılıyor, hani birkaç gün süren. Bu çalışmalara katılan, başlangıçta farklı farklı sağlık sorunları olan insanların önemli bir kısmının, oranlar %70-80 gibi veriliyor, etkinlik sonunda benzer sağlık genlerini ifade etmeye başladığı gözlemlenmiş.
Bir dakika, ne demek bu? Farklı insanlar aynı sağlıklı genleri mi aktive etmeye başlıyor? Nasıl olabilir bu?
Evet, kulağa inanılmaz gelse de bulgular bu yönde. Yani genetik kodları değişmiyor tabii ama hangi genlerin açık veya kapalı olduğu, yani gen ifadeleri benzer şekilde değişmeye başlıyor. Özellikle bağışıklık sistemi, hücre onarımı gibi alanlarla ilgili genlerde olumlu yönde bir uyumlanma görülüyor. Bu, ortak niyetin, paylaşılan yüksek frekanslı duyguların ve kolektif inancın bizim biyolojimizi, hatta genetik ifademizi bile etkileyebileceğini düşündürüyor.
Bu gerçekten akıl almaz bir şey. Topluluğun gücü sadece psikolojik destek değil, biyolojik bir senkronizasyon yaratıyor sanki.
Aynen öyle bir tablo çiziyor araştırmalar. Birlikte yükseliyoruz bir nevi.
Peki Tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, özetlersek, elimizdeki bu derinlemesine inceleme bize ne söylüyor ana hatlarıyla?
Şunu söylüyor: düşüncelerimiz ve duygularımız sadece zihnimizde olup biten soyut olaylar değil, bunlar kanımızdaki kimyadan, beyin dalgalarımıza, hatta gen ifademize kadar biyolojimizi doğrudan, somut bir şekilde etkiliyor.
Bu birinci nokta. İkincisi?
İkincisi ve belki de en önemlisi, bu etki tek yönlü bir yol değil. Biz kurban değiliz. Bilinçli bir çabayla, farkındalıkla, pratikle, yani meditasyon, kalp odaklı duygu çalışmaları gibi yöntemlerle bu etkiyi olumlu yönde şekillendirme gücüne sahibiz. Kontrol sandığımızdan daha fazla bizde olabilir.
Yani değişimi içeriden başlatabiliriz.
Kesinlikle. Değişim içeriden başlıyor ve fiziksel iyileşme dediğimiz şey çoğu zaman bu içsel dönüşümün, bu zihin ve duygu değişiminin doğal bir sonucu, bir yan ürünü olarak kendini gösteriyor. Önce iç dünya değişiyor, sonra dış dünya ve beden ona ayak uyduruyor.
Gerçekten üzerinde durup tekrar tekrar düşünmeye değer konular bunlar. Bu materyaller bize zihnimizin ve duygularımızın efendisi olarak sağlığımız üzerinde ne kadar muazzam bir etki yaratabileceğimizi gösteriyor. O potansiyeli fark etmeye davet ediyor.
Evet, potansiyelimiz sandığımızdan çok daha büyük olabilir. Ve size, sevgili dinleyicilerimize son bir düşünce bırakalım o zaman. Şu anda tam bu anı dinlerken kendi içsel konuşmalarınızın, zihninizden geçen düşüncelerin ve o an hissettiğiniz duyguların bedeninizde nasıl bir yankı bulduğunu hiç fark ediyor musunuz? Omuzlarınız sıkılı mı, nefesiniz sığ mı, yoksa rahat mı?
Bu sessiz diyalog, yani zihnimizle bedenimiz arasındaki o sürekli konuşma, belki de sağlığımızın ve iyiliğimizin anahtarıdır. Kim bilir?
Belki de anahtar tam da oradadır. Farkındalıkla başlayan bir yolculuk bu.
Bu ufuk açıcı, derinlemesine sohbet için ve bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Gerçekten düşündürücüydü.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili dinleyiciler, umarız siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.